Ya İrem, benim seninle konuşmak istediğim çok önemli bir konu var. Yani şimdi bu şirketimizin iflas etmesi, hani senin yurt dışına gideceğim diye ısrar etmen biraz hızlanmama neden oldu. Yani gaza bastım. Yok lan gaza bastım olur mu ya? Ya neyse İrem ya. Ya gitme yurt dışına. Ya çünkü ben seni...
Ben geldim. Gel sana da yemek aldım.
Hoş geldin İrem. Ne aldın ya?
Yiyecek bir şeyler aldım yeriz.
Hadi ya. Aa.
Hı hı. Bu arada arkadaşım aradı. Kesinlikle İngiltere'ye gitmelisin diyor. Beni birilerine yönlendirdi.
Hadi ya.
Hı.
Ya boş ver İrem ya. Ne yapacaksın oralarda bir başına?
Canım benim İngilizcem yetersiz ve ben zamanında bu yüzden bir sürü iş kaybettim. Biraz İngilizcemi geliştireyim daha kolay iş bulurum.
Ya İrem, ya aslında benim seninle konuşacağım önemli bir konu vardı.
Ha tabii konuş.
Bak şimdi.
Bir dakika dur arkadaşım. Efendim canım. Ha. Yok ya benim için önemli değil. Londra'ya hayır demem tabii ki. Tamam.
Merhaba.
Haluk Bey iflas ettik.
O ne demek ya?
Sabah geldik eşyalarımızı götürüyorlar. İsmail Bey haciz geldi iflas ettik dedi.
Ya Haluk abi, yani ben bütün hesapları günü gününe tutuyordum abi. Yani ne bir açığımız var, ne bir kaçığımız, ne bir borcumuz. Ya makine düzeninde gidiyordu buranın bütün sistemi.
Ya ne diyorsunuz? Ne iflası, ne acizi?
İsmail Bey.
Haluk uşağım, her şeyi öğrendin.
Ne oluyor İsmail Bey?
Ya aslında, uşağım ben aslında sana her şeyi söyleyecektim ama bir türlü cesaret edemedim. Uşağım biz iflas ettik. Her şeyi kaybettik. Rahmetli babacığım bana demiş idi. Haluk uşağıma danışmadan bir adım bile atma ama işte boş kafa. Bu boş kafa. Uşağım battık.
Peki elimizdeki projeler ne olacak?
Bilmiyorum uşağım. Her şey belirsiz. Babamın hayatını verdiği şirket gitti. Ben mahvoldum. Sen proje diyorsun. Nereden bileyim uşağım?
İnsanlardan o kadar para aldık. Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum uşağım. Bir çare bul.
Siz Haluk abi.
Kırmızı başlıklı kıza bak hele. Planı cebinde, şirketin iflasını bekliyormuş.
Ay ne alakası var Haluk Bey? Bu benim uzun zamandır düşündüğüm bir şeydi. Tazminat paramı buna harcayayım istedim. Çarçur olacaktı yoksa.
Tolga, senin planın ne? Tolga, dar gömlek. Sana soruyorum, senin planın ne?
Ben konuşacağım abi.
Planın bu mu?
Ha, yani kendimle konuşacağım. Daha hani kendi iç sesimi dinlemedim Haluk abi. Yani ne diyor, ne diyecek onu demek istedim yani.
Ha. Tamam, peki. İyi. Ben gidiyorum.
Haluk Bey, veda partimiz var akşam. Ona gelecek misiniz?
Ne işim var benim partide canım?
Aa, olmaz ama ya. Son kez göreceğiz birbirimizi belki de. Gelin.
Bakalım, belki uğrarım.
Gelin, gelin.
Hadi, görüşürüz.
Bay bay.
İrem,
Efendim?
sen gitme ya. Yani İngiltere'ye.
Neden?
Her şey için çok teşekkürler İsmail Bey. Sizden çok şey öğrendik.
Sağ olun uşaklar. Benim için sizinle çalışmak büyük bir zevkti de.
Hele tazminatımızı vereceksiniz ya, ne kadar iyi bir şirkette alın teri akıttığımızı daha iyi anlayacağız.
Şükrü, tazminat konusunu sonra konuşuruz.
Haklısın abi. Tazminat konusunu yarın konuşalım.
Ya kısmet uşaklar, kısmet.
Tolga, sen bana ne diyecektin?
Ya ben şeyi konuşacaktım seninle.
Neyi?
Selam, ben geldim.
Ha,
Gecikmedim değil mi?
Hoş geldin.
Haluk abi hoş geldin.
Haluk uşağım, tam zamanında geldin de.
Her zaman yanındayız Haluk abi.
Eyvallah, eyvallah, sağ ol.
Nerede olursanız olun, çaylar bizden Haluk abi.
Evet uşaklar, o zaman eğlencemiz başlasın da. Tolga uşağım, çal müziği bakayım.
Çalayım İsmail Bey.
<laughs> Hadi, hadi uşağım hadi. Oo, oo. Çak, çak.
Tolga seni dinliyorum hadi.
Ya İrem ben...
Gelin uşağım da gelin, siz de gelin. Hep beraber tepelim hadi.
İsmail Bey, tazminatı ne zaman alacağız?
Dik oyna Şükrü, dik oyna.
Tolga sen bana ne diyecektin?
Ya İrem.
Ha?
Ya ben seni çok seviyorum ya. Sen İngiltere'ye gitme İrem.
Anlamadım.
Ben dedim seni çok seviyorum. İngiltere'ye gitme sen. Ya bir...
Ya İsmail Bey tamam ya yeter. Ya İrem bir şey söylemeyecek misin?
Uşaklar, her birinize çok teşekkür ederim. Tolga Uşağım, burayı dinle. Bugüne kadar şirketimize çok emeğiniz oldu uşaklar. Canı gönülden teşekkür ediyorum. İnşallah bir gün yine yollarımız kesişir de. Kusura bakmayın. Yapacak bir şey yok. Üzgünüm. Ama maalesef size çok kötü daha bir haberim var uşaklar.
Daha kötü nasıl olabilir İsmail Bey? Ekmek teknemiz batmış.
Ben işsiz, potitom bezsiz, mamasız kalmış.
Uşağım, maalesef 5 kuruş param kalmadı. Maalesef sizlere tazminat falan da veremiyorum da.
Tazminat hakkımız İsmail Bey.
5 kuruş param kalmadı uşağım. Nereden vereyim? Allah bana, ben size.
Abi tazminat yokmuş. Demek ki bardağın kalanı da boşmuş.
Haluk uşağım, yıllardır şirketimize çok büyük emeklerim var. Senin de söylemek istediğin bir şeyler vardır. Buyur.
Tabii tabii var, var. Ben de söyleyeyim. Arkadaşlar, acı tatlı bir sürü anımız oldu bu şirkette. Şimdi bir tane daha anımız olacak. Niye derseniz? Çünkü bugün 1 Nisan.
Ne? 1 Nisan mı?
Böyle şaka olur mu Haluk abi ya?
Ya Haluk abi ya şaka mıydı yani şimdi hepsi?
Evet uşaklar. Hepsi şakaydı. Şükür iflas falan etmedik.
Kırmızı başlıklı kız. Kendine gel hadi, şakaydı diyoruz ya.
Uşaklar, şimdi size bir müjdem var. Herkese %20 zam.
Oo 120.
Oy, bravo İsmail Bey. Helal size.
Ancak uşaklar 1 Nisan. Bu da bir şakaydı.
Yapmayın İsmail Bey.
Ya İrem bir şey söylemeyecek misin?
Uşaklar çok kızmadınız değil mi? Bu da bir şakaydı da. <laughs> Şaka. Neyse. Herkes yarın sabah işinin başında olsun. Hadi bana bay bay. Kendinize iyi bakın uşaklar.
Ya İrem hiçbir şey söylemeyecek misin hala ya?
Söyleyeceğim de. Ya Tolga, ben seni arkadaşım olarak seviyorum.
Anladım ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.